Oyun sürecinden herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Kaan, yanımda Barış. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk.
Haydi başlayalım. Burada kalmıştık daha önce.
Hadi keşif edelim.
Bence şuradan bir başlayalım kalenin girişinden.
Evet, geliyorum.
Takip et istersen beni. Yavaştan bir gidelim bakalım. Burası çıkış. Hop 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 hop, burada skeleton var.
Uuu. Anime arkadan yardım etsene, ölüyorum burada.
Dur oğlum. Öldü. Ne çıktı? Hiçbir şey.
Ne çıktı? Niye?
Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Takip et beni, gel.
Neredesin sen?
Bak arkanda. Ha, çıktın mı? Tamam.
Evet.
Ne var ki buralarda? Buralar ne ki böyle?
Aa bak burada bir şey var.
Ne var?
Gel bak. <laughs> Hayır hayır hayır.
Girelim mi? Atlama, atlama çok.
Dur. Taş ne var orada? Taş basınç plakası var. Hayır atlama, patlayacaksın şimdi.
Ne? Allah!
<laughs> Gitti.
Oğlum tuzak varmış.
Ya atlama dedim sana önce.
Ben ne bileyim ya.
Niye dinlemiyorsun ya beni?
Ay, kaybettim şeyde ya. Benim eşyalarımı alabilecek misin oradan?
Alırım.
De ben şimdi nasıl bulacağım seni ya?
Allah onu ben de bilmiyorum.
Koordinatlarını söylesene sen bana. X kaç?
377.
Bir saniye. X 377, Y
Y 56.
56, Z
Eksi 161.
eksi 161. Ben şu an 124'teyim. Evet, bu tarafı bu yönde gideceğim.
Hmm. Bu olmuyor mu acaba ya?
Sandıklarda ne vardı acaba ya?
He. Geldin mi yanıma?
Ne oldu? Geldim. Işınladın mı beni yanına?
Ha, evet.
Ne çıktı buradan? Nasıl çıkacağız yukarıya? Yukarıya.
Allah bilmiyorum. Eşyalarını senin topladım ama. Hey.
Aha, hiç de bir şey kalmadı kıracak. Demir var şurada Barış, demiri alsana.
Alayım.
Ya of, yukarı nasıl çıkacağım ben? Benim eşyalarım orada mı hepsi? Versene bana biraz bir şeyler.
Vereceğim. Çekil üzerimden. Al bunları. Sana bunlar yeter.
<laughs> Çıktı vallahi.
Ya kötü oldu ya ölmem.
Aynen öyle.
Karşıya da geçemiyorum işte ya.
Nasıl karşıya eğip? Daha ikinci bölümden öldün ya. Birinci bölümde ölmüş müydün?
Bilmiyorum, ölmedim galiba da. Al düştüm.
<laughs>
Hep zaten kendine kullan sen malzemeleri.
Aynen.
Gel burada demir var. Bana kazma atsana oradan.
Nasıl demir var ya? Orada da mı demir?
At bana kazma at.
Al. Al demir. Ben çıktım buradan bakalım. Burada keşfedilecek başka bir şey var mıdır? Tüh.
Ben de şöyle bir kazarak yukarı çıkmaya çalışıyorum o zaman.
Tamam. Burada o zaman pek bir şey yokmuş. Tüh ya. O patlayan patladı ya acaba o zaman içinde item falan vardı ya. Var mıdır? Sandıkların içinde.
Ne item'ı?
Sandıkların içinde eşya falan var mıdır?
İşte büyük ihtimal var da biz patlayınca gitti orası.
Senin itemlerin nasıl gitmedi ki? Allah. Evet. Neredesin?
Demir buldum Barış, demir.
Ya ne çok demir buluyor ha.
Madene inmeden demirleri bulduk artık.
Bu yünler lazım olur mu acaba?
Ne?
Yün.
Bugün lazım olmaz ya.
Süs.
Bendeki bütün yemekler duruyor mu? 50 tane yemek vardı bende.
Oo, 50 tane yemek yok.
Kaç tane var?
<laughs> 6 tane çiğ domuz pirzolası var.
Oo, benim gitmiş yemekler.
Aynen öyle.
Hop, su çıktı.
Gel. Suyun oradan kazarsan su çıkar tabii. Gitmiyoruz mu?
Nereye gidelim?
Buradan çıkalım artık hadi. Sıkıcı olmaya başladı.
Gel bakalım. Kendimize bir ev yapalım ya. Ev yapamadık. Bendeki gelen eşyalarımı sen bana verir misin?
Neydi ki senin eşyaların? Bu, bu, bu. Taş kılıç da senin herhalde. Başka bir şey yok herhalde.
50 tane yemek vardı üzerimde.
Yok onlar yok. Al 3 tane çiğ domuz pirzolası. Ama çiğ işte. Ocak yaparız da. Hadi önce mekan bulacaktık. Bulalım mekanımızı. <laughs> Bu yönden gelmedik mi biz?
Yani buradan mı geldik?
Bence buradan geldik.
Ya bilmiyorum ki nerede.
Baksana akasya ağaçları burada. Gel bu taraftan gidelim ya.
Benim bildiğim akasya ağacı böyle olmaz ama.
Ya.
Tohum toplasana biraz ya, lazım olacak bahçede.
Ya onları toplarız en son.
Ya her yerde tohum var. Hadi gidelim hadi. Neredesin sen?
Ben kalenin oradayım.
Ne? Kalenin oraya kadar mı geldin? Dön geri dön. İleri gel ileri. Dön geri dön geri.
Sen neredesin?
Hani kalenin oradayım? Akasya ağaçlarının orada. Lan nasıl kayboluyorsun ya?
Ya
Nasıl kayboluyorsun? Az önce arkamdaydın ha. Heh, te oradasın. Hadi gidelim hadi. Gidiyoruz mu?
hadi gidelim.
Dur bakayım. Ocak yapmamız lazım.
Şurada domuz. Ocak, acilen ocak yapmamız lazım. Evet.
Niçin? Sen de çiğ domuz pirzolalarını yedin mi?
Bir tane yedim. Şu domuz var, domuz kesin.
Hadi be. Oo, bayağı varmış orada. Ben o zaman sen kes onları.
Taklıçı.
Ben şuraya bir ocak kurayım hemen 2 dakikada.
Hadi hadi evet.
Kurdum buraya ocak. Kömür. Üstüne demir chestplate.
Evet arkadaşlar. Oo, köy buldum.
Hadi be.
Gerçekten köy bulduk. Tamam.
Harbiden köy. Ben o zaman hemen geliyorum bunları pişirmeye.
Evet arkadaşlar, bir köy bulduk.
Ya da pişir.
Artık yorumlarınızı bekliyoruz.
Çiğ domuz pirzolası. Gelsene buraya. Ya beraber keşfedelim, hemen de kendine saklıyorsun ya.
Sen gel gel buraya gel. Ne?
<laughs> Hemen kendine şey yapıyorum, beraber keşfetseydik.
Ya oğlum ben domuz kesiyorum. Yemek lazım.
Tamam o zaman sabah. Neyse ben şu iki taneyi de pişireyim geleceğim.
17 tane etim oldu şu an.
Güzel.
Acil bana yemek pişirmemiş et lazım. Gelsene pişirelim.
Ben pişiriyorum burada.
Burası da köy değil ya. Bir tane ev bu. Ama bahçesi var.
<laughs> O bahçesi çok iyi.
Bahçesi olması çok iyi ya.
İşte bugünü atlatabileceğimiz bir yer, hane bulduk diye düşünüyorum.
Ya bence buraya bir ev kuralım biz. Burada genişletip bir köye dönüştürürüz burayı.
Nasıl genişletip?
Ya yeni evler yaparız, bildiğimiz köy yaparız buraya. Bir kasaba gibi kurarız.
İnsanları nereden bulacağız?
Artık köylüler,
Köylüler nerede?
köylüler yok, biz varız.
Ha olmaz o zaman, gerek yok.
Hadi koysana ocağa.
Evin içine koyalım. Bugünü burada atlatalım. Oy, köylü varmış.
Tamam işte köylü yok diyordun bak.
Kitap, zümrüt, büyülü kitap. Kitap ve zümrüt verirsek savurma veriyor. Çok iyi. Bu köylüyü öldürmeyelim. Hani nereye koyuyoruz ocak? Aa sen mi yaptın? Aa çıkmış. İnsanoğlu insan çıkmış. Çıkmış mı çıkmış. Nereye kaybolmuş?
Çıkmış.
Ha.
Nereye kaybolmuş bu insan?
Bilmiyorum ya, boş ver sen onu.
Vurdun mu sen insana? Niye kitap veriyor kitap?
Ne kitabı?
Savurma kitabı. Ulan ne?
Odun varsa bir şey, kömür ya da koy şuraya pişsin bari Barış.
Al kömür var.
Yataklarımızı sen koysana buraya.
Adamın evini işgal ettik hey. Dur.
Bir şey olmaz o kadar.
Dışarı çıkalım biraz böcek möcek keselim, olmaz mı?
Daha sonra keseriz ya. Gel yatalım be.
Aa, yatmayalım.
Yatalım yatalım gel.
Yatmayalım, yatmayalım. Yatmayalım. Yatalım mı?
Ben yattım, seni bekliyorum.
Ya ne çabuk. Şurada ağaç kesiyoruz 2 dakika. Aa, büyücü mü lan o? Bir baksana, insan gibi bir şey var orada.
O büyücü var.
Aha, o ne?
Ben büyücüyü kesmeye gidiyorum, sen arkamda dur.
Kesebilecek misin onu? Bence kesemezsin. Hadi ben dur. Dur bekle bekle.
Evet.
Ha. Dur bekle geliyor.
Büyücüden hiçbir şey çıkmadı.
Kestin mi be?
Tabii ki de.
Nasıl kestin lan onu? Vurmadım hiç sana.
Onlara bulaşma.
Niye ya? Ben bunlara
Gel biz yatıp uyuyalım Barış.
bulaşırım ben bunlara orada. Çürük et. Çürük et pişmez değil mi?
Hayır.
Aha, insanı buldum. Dışarıda geziniyor.
Köylü köylü. Gel.
Hadi be, gir içeri ulan.
Yat hadi yat Barış, gel buraya Barış.
Gir lan içeri.
Bırak onu.
Gir içeri. Gel içeri lan, gel içeri.
Barış bırakır mısın? Hadi gel.
Hadi gir içeri, gir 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 gir. Ulan kapıyı kapadı. <coughs> Dur şuna bir çit yapayım, çıkmasın oradan.
Ya bırak işte sen geç yat hadi ya. Sabah olsun hadi Barış.
<laughs> Ana.
Koyun koyuna.
Kaan havaya uçtu.
Nerede?
Uçmuşsun yani, öyle yazıyor. Uçmuştun yani.
Bir şey olmaz.
Adamı vurmamak da lazım şimdi ya.
Biz bence buraya bir şeyler yapalım Barış.
Nasıl şey? Ulan bu adam niye bu kadar hızlı gidiyor? Çıkmasın dışarı. Çıkma lan dışarı.
Bak balık tutmaya yerimiz de var.
Ulan çık şuradan, bu adam çıkmıyor buradan ya. Köşeye sürükleyeceğim o adamı. Sıkıştıracağım oraya.
Barış istersen videoyu burada bitirelim.
Niye?
Bitirelim ya. Son bölüm sürpriz kalsın.
Bitirmeyelim ya. Nasıl? Yok be sen de.
Hadi hadi bitirelim.
Yok. Ha, bitirmeyelim, daha var.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
<laughs> İyi günler.